Herkese merhaba, yeni videomuzla karşınızdayız. Yatırımsız kazanç fırsatları üzerine bir video hazırlamıştık daha önce. Bu videoda airdroplardan vesaire bahsetmiştik. Şu anda airdropları detaylı anlatmaktan ziyade CoinMarketCap üzerinde düzenlenen airdroplardan bahsedeceğim. Airdroplardan tamamen airdrop üzerine bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bu videoyu daha önce çekme sebebimiz şu anda kazanç fırsatlarını kaçırmamanızı istememizden kaynaklanıyor. Bu yüzden ilk önce CoinMarketCap üzerinde düzenlenen airdroplardan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu düşen piyasada vesaire gerçekten güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Fakat eskisi kadar airdroplardan kazanmak o kadar kolay değil. Artık çekilişler, şans işi vesaire gibi seçenekler devreye giriyor. Ama denemekten bir şey kaybetmezsiniz. Bu yüzden özellikle şu anda işte okullar tatilde oldu vesaire, sınavlar bitti. Boş zamanınız büyük ihtimal olacaktır. Birçoğunuz zaten kripto paraları takip eden kişiler piyasada sürekli, yani günde hiç yoktan belki de 5-10 saat açıp sadece Bitcoin fiyatına bakıp çıkan arkadaşlar vardır. Yani ben bir gün boyunca telefonu açıp Binance'te sepetime böyle akşama kadar grafiğine bakıp sadece izlediğimi bilirim. İnsan başkası herhalde baktığı zaman der ki oraya saatlerce nasıl bakıyorsun? Ama bakıyoruz sıkıntıdan, başka yapacak işimiz yok. Piyasaya takip ediyoruz vesaire. Bu yüzden ek olarak airdroplar gerçekten harika bir fırsat diyebilirim. Kesinlikle boş durmayın. Airdroplara katılın. 5 dolar, 10 dolar, 100 dolar değişen şekilde kazanç fırsatları var. 5 dolar gelsin, 100 dolar gelsin hiç fark etmez. TL'ye vurduğunuz zaman 8.80 şu an mesela 8.80'e vurduğunuz zaman gerçekten çok ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Belki bir tatil parası çıkartırsınız. Belki bir işte harçlık yaparsınız vesaire. Bu yüzden gerçekten ciddiye alınacak miktarlar var. Bazıları diyor işte kim neden ücretsiz coin versin? Kim niye havadan para dağıtsın? Gördüğünüz gibi kimse kimseye havadan para dağıtmıyor. Sponsorlu reklam vermek yerine adamlar sizi reklamlarında kullanıyorlar doğal olarak ve parayı size ödeme kararı alıyorlar diyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir tane airdrop'un sayfası açık. Sizden mesela coin'i izleme listenize almanızı istiyor. CoinMarketCap'in işte duyuru kanalına katılmanızı, projenin duyuru kanalına katılmanızı, sohbet grubuna katılmanızı, işte CoinMarketCap'i ve projeyi Twitter'dan takip etmenizi istiyor. Aynı zamanda retweet yaparak reklama katkıda bulunmanızı istiyor. Bu şekilde görevler var. Yani kimse kimseye ücretsiz bir şey vermiyor. Siz bunları yaptığınız zaman projeye zaten katkı sağlamış oluyorsunuz. Projenin reklama vereceği parayı size verecek şeklinde düşünebilirsiniz ve şunu hiç unutmayın. Bir proje 5000 TL'lik ya da 100.000 TL'lik diyelim. 100.000 TL'lik reklam vermesiyle 100.000 TL'yi havadan insanlara dağıtması arasında gerçekten ciddi bir reklam farkı vardır. 100.000 TL'yi havadan dağıttığı zaman domino etkisi oluşuyor. Alan, o airdrop'u alan, oradan ücretsiz para kazanan kişiler bunu ona buna yayıyor. Projenin adı o kadar hızlı duyuluyor ki Gerçekten reklam yerine ücretsiz para dağıtmak çok ciddi bir reklam oluşturuyor diyebiliriz. Uniswap'ta oldu. On binlerce dolar dağıtıldı. Coin fiyatı çökecek dedik. Doğal olarak, çünkü airdrop'tan gelenler satış baskısı oluşturacak ki oluşturdu. Kısa süre düştü. Sonra coin yani zirvelere ulaştı. Bunun sebebi de ücretsiz para dağıttığı için Uniswap'ın kullanımının artmasıydı. Tekrar airdrop olabilir diye insanlar kullanmaya başladı. Bu yüzden airdroplara katılmanızda fayda var. Şu anda CoinMarketCap sitesine girdiğinizde burada sağ üstte Learn kısmının altında da kazanma kısmı var. Buraya giriyoruz. Hatta new yazıyor. Yeni işte kazanmalar vesaire var. Burada gördüğünüz gibi aktif olarak devam eden kampanyalar var. Bunları yapabilirsiniz. Onun dışında CoinMarketCap'te ana sayfaya geliyoruz. Ana sayfada Calendars kısmı var. Takvimler kısmı. Buradan hatta isterseniz siteyi Türkçe yapalım. Burası gene değişmedi. Her neyse. Burada Free Airdrops kısmı var. Buraya giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada devam eden airdroplar seçeneği ve yaklaşan airdroplar seçeneği var. Şu anda burada devam eden airdroplara katılım sağlayabilirsiniz. Üzerlerine tıklayarak katılım gerçekleştirebilirsiniz. Burada ne zaman bitecekleri de yazıyor. Bir gün kalmış, 2 gün kalmış, işte 3 gün kalmış vesaire. Bu yüzden en üstten başlayarak bitmesi en yakın olan airdroplara daha önce katılmanızda fayda var. Burada ekstra bilmeniz gerekenler, miktarlara göre vesaire katılım sağlamak istiyorsanız parayı hesaplamanız gerekiyor. Mesela burada atıyorum hangisine bakalım. Safe Launch verecek, SFE coin verecek. 40.000 adet veriyor. Toplam 2000 kişi kazanacak. 113.000 kişi katılmış. Oranlar, kazanma oranları belki düşük fakat neden siz kazanamayasınız? Sonuçta herkes bana çıkmaz deyip katılıyor ama sonuçta kazanacak 2000 kişi bulunuyor. 40.000 SF'ye vereceklermiş. Burada CoinMarketCap'te SF'ye bakalım. SF'yi aratıyoruz. Safe Launch şu anda ISO aşamasında fakat ön satış fiyatı 0.50 centmiş. 0.50 cent fiyatından da 20.000 dolarlık coin verecekler diyebiliriz. Bu da ön satış fiyatıyla kişi başı 10 dolarlık coin düşecek anlamına geliyor. Fakat bu ön satış fiyatı 0.5 ise atıyorum coin 10x yaptı. Bu sefer kişi başı alınacak coin değeri 100 dolar olacaktır. Yani borsaya girmemiş coinlerin airdropları çıkarsa tabii ki bence daha iyi. Onun dışında borsada olan airdroplar var vesaire. Burada işte devam eden airdroplar var. Kesinlikle bunlara katılın. Onun dışında yaklaşan airdroplar var. Mesela burada yaklaşan airdroplardan bahsedeyim. Burada XCV var, Pera var, O3 Swap var vesaire. O3 Swap'ın airdrop'unda mesela Twitter'dan duyurdular. Burada işte 50.000 dolarlık O3 dağıtacağız şeklinde. Airdrop tarihini de buradan belirttiler. Böyle projeler kendi Twitter hesaplarından da duyuruyorlar. Burada mesela O3 yaklaşık kişi başı 95 dolarlık coin veriyor. MTLX yaklaşık 10 dolarlık coin veriyor. Bu ikisi de sanırım ön satıştaydı. Ön satış fiyatlarına göre işte bu şekilde bu adeti bu kişi sayısına bölecek şekilde coin veriyor. 100.000 kişi katılıyorsa 1000 kişi alabiliyor. Yani size çıkma şansı %1 diyebilirim. Yani 100 kişiden bir kişiye çıkacak ve o kişinin sizin olmanız gerekiyor şeklinde özetleyebiliriz.
Şimdi tekrar ana sayfaya geliyoruz. Burada devam eden airdroplardan bir tanesine tıklayalım. Safe Launch'tan bahsetmiştim. O yüzden Safe Launch'a girmek istiyorum. Safe Launch'a tıkladık. Airdrop'una katılmak istiyoruz. Burada sağ tarafta görüyorsunuz. Bir gün 23 saat. Yaklaşık 2 gün var. Buradan airdrop için join diyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi görevler karşınıza geliyor. İzleme listesine ekleye basıyoruz. Bu şu anda CoinMarketCap'te hesabınız açık olması gerekiyor. CoinMarketCap'te hesabınız açıksa zaten bunu izleme listesine eklemiş oluyor otomatik olarak. Ekstra burada Telegram gruplarına katılıyorsunuz. Twitter'dan takip ediyorsunuz. Daha sonra CoinMarketCap'i Twitter'dan takip ediyorsunuz. Buraya BSC adresinizi giriyorsunuz. Buna da değineyim. Sizin MetaMask adresiniz aynı zamanda hem BSC hem Heco hem Ethereum adresiniz vesaire olabilir. Bu tamamen sizin kullanımınıza kalmış. Burada istenilen adresler kesinlikle ama kesinlikle Trust Wallet veya MetaMask vesaire gibi merkezsiz cüzdan uygulamaları üzerinden alınan adresler olması gerekiyor. Gidip borsa adreslerinizi yazarsanız ödül alamayabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle merkezsiz borsa cüzdanlarını, daha doğrusu merkezsiz uygulamalardan vesaire kendi cüzdan adreslerinizi yazarsanız ödül almanız daha garanti olacaktır. Burada bizim bir videomuz var. MetaMask üzerinden ağ değişimleri üzerine o videomuzu izleyebilirsiniz. Ben mesela Heco ağını eklemişim ve şu an oradayım. Ethereum ağı zaten mevcuttu kendisinde. Smart Chain ağına geçiyorum ama hiç fark etmez. Sonuçta Ethereum ağı, Heco ağı, Smart Chain ağı hepsinde adresiniz aynıdır. Hepsinde 0xABC diye başlıyorsa üçünde de 0xABC diye başlar. BSC'ye de ETH'ye de aynı adresi vermeniz yeterlidir. Smart Chain'i seçtim gene de. Ağ değişimini görebilmeniz adına bunu yaptım. Buradan Ethereum adresimizi, BSC adresimizi vesaire zaten aynı olduğu için fark etmiyor. Seçiyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra Twitter kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz. Telegram kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz ve retweet yaptığımız paylaşımın linkini de buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra bunları onaylıyoruz ve airdrop için join diyoruz. Evet, ben burayı hızlı hızlı doldurdum. Dediğim gibi buradan join airdrop diyoruz ve bu şekilde gördüğünüz gibi bu airdrop'a zaten katıldığınız şeklinde mesaj çıkıyor. Yani airdroplar gerçekten bu kadar basit. Tekrar ana sayfaya gelelim. Buradaki airdrop sayfasına bütün kampanyalara bu şekilde hızlı hızlı katılabilirsiniz. Devam eden şu anda burada 8 tane airdrop var. Bu 8'ine de hızlı hızlı katılabilirsiniz. Bu şekilde kazanç oranınızı da arttırabilirsiniz. 10 dolar ile 100 dolar, 200 dolar arası kazançlar elde edebilirsiniz. Kesinlikle boş zamanlarınızı bu şekilde değerlendirirseniz hem sıkılmazsınız hem ekstra bir gelir elde edebilirsiniz. CoinMarketCap airdropları bu şekilde. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Videolarda biraz fazla konuşuyor olabilirim. Bunu sizin için yapıyorum. Ben zaten çoğu şeyi tecrübe ettiğim için biliyorum. Sizlerin de bilmeniz açısından burada CoinMarketCap'te airdroplara katılmak gerçekten basit. Zaten Gördüğünüz gibi 2 dakikalık iş, hemen gösterdim. Fakat onun dışında belki de verdiğim bilgiler vesaire daha fazla işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu yüzden elimden geldiğince size edindiğim tecrübelerden bahsetmeye çalışıyorum. Onun dışında tekrar söylüyorum, airdroplara boş olan arkadaşlar özellikle kesinlikle katılsın. Elbet birkaç tanesinden güzel kazançlar elde edeceksinizdir. Hiç kripto para piyasasında yatırım olmayan arkadaşlar da aynı şekilde sıfırdan buradan kazanarak güzel bir sermaye oluşturabilirler. 10 dolar, 50 dolar, 100 dolar, 50 dolar vesaire 1K dolar yapar. Sonra bir coin alırsın, piyasa toparlarsa 3-4x rahat yapıyor vesaire. 3000 dolar, 4000 dolar. Onu başka coin'e yatırırsın, ikiye bölersin, portföyünü genişletirsin vesaire. Bunları zaten her videoda söylüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle boş arkadaşlar zamanını çok iyi değerlendirsin. Kazanç fırsatları gerçekten fazla var. Önemli olan kazandığınızı elinizde tutabiliyor musunuz? Ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Bu artık sizin elinizde. Umarım güzel değerlendirirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Aklınıza takılan konular varsa kesinlikle videoya yorum olarak bırakırsanız o konuda video çekmeye çalışırız. Her türlü çekmemizi istediğiniz konudaki videoları yorum olarak atabilirsiniz. Hepinize bu airdroplar için bol şans diliyorum. Herkese bol kazançlar.